Aynen ez kızıcı deneme.
Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Çınar, yani Rikro.
Okey.
Bugün sizlere Minecraft Hardcore'un kaçıncı bölümü oluyor bu Çınar? 5 değil mi? 5.
5.
5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Çınar ve Baran var. Yani Woded ve Baran var. Selam selam çakın bakayım bir.
Geliyorum bekle. Dur geliyorum. Dur geliyorum bekle.
Selamünaleyküm.
Baran sen daha boşuna gelme, söylesene.
Dur la geldim. Merhaba gencolar. Dur abi yanına geldim.
Yanıma niye geldin?
Kayıt başlat çünkü.
Başlattım ben zaten.
Tamam.
Bu ara kafam rahatsız.
Baran bırak onları.
Abi vallahi 6 tanesi.
Ha, ah.
Ay abi ya. Abi 2 tanesini 3 tanesini alaydım ya.
Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Çünkü ben de 2 dakika videoya giriyorum.
Aslında çalacaktı.
2 dakika, 2 dakika susun,
Abi abi
Tamam.
videoya gireceğim.
3 tane ver. Abi 3 tane ver.
Tamam. Baran bir sus abiciğim. Git kendin kaz.
3 tane ver. 3 tane ver la.
Ana yok.
Ne olur bak. Niye? Ha helal lan sana.
Siktir git.
2 dakika bekleyin, geliyorum. 2 dakika bekleyin sadece.
Tamam.
<clears throat>
Sonra videoya giriyorum.
Bugün ne yapsam ki arkadaşlar yani?
Testo Taylan ev. Ben bugün şu köprüyü bitirek bence ya.
Ben bugün şey yapacağım. Büyü masası yeri yapacağım. Büyüye geçirmem lazım. Bakayım benim kaç bambularım büyümüş mü? Bambularımı keseyim bir hemen.
Benim tohumum da yok ama.
Videoya giriyorum, çok bağırmayın.
Ben tohum var, tamam.
Tohum var mı? Tamam.
Baran senin nick'in adı neydi?
Şey Kürezi.
Neyse ayarlarız. Herkese arkadaşlar, ben Çınar.
Sen beni şey yap.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft serüveni Hardcore Part 5'e atıyoruz. Yanımızda öncelikle Rikro var. Rikro, bize bir selamünaleyküm alalım.
Selamun aleyküm.
Yanımızda bir de şey var, Barbaran var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Baran'dan da bir selamımızı aldık. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Ben normalde Part 4'ün kliplerini falan almıştım. Ama Part 4'ün klipleri yok yani, bulamadım onların kliplerini. Ondan dolayı yani Part 4'ü size gösteremeyeceğim. Bundan dolayı yani özür dilerim ama maalesef yapacak bir şey yok. Bir dahakinde böyle kontrol edeceğim. Eğer olmaz, bazen olmayabiliyor, hatta bir kere daha yaşamıştık bu olayı. Ondan dolayı artık canımız var, hemen şunları alalım.
Arkadaşlar şimdi bir tane tavuk getirdim şöyle. Bundan şey katacağım. XP katacağım. XP için de bir tane daha tavuk lazım. Bir tane daha tavuk bulayım. Tavukları çiftleştirip bayağı XP şey yapmayı düşünüyorum.
YAE.
Önceliğim bu.
Gel gel gel.
Oğlum Lazlar hardcore kullanıyor.
Aha bir tane daha buldum.
Pardon hardcore dedim.
Ha,
Game mode kullanıyor o adamlar.
yo. Yo nasıl?
Kanka bir tane videosunu dikkatlice izlemedin mi acaba?
Hangi video?
Kanka adamlar 7 mi 8 mi ne? Baktım kanka ben izliyorum tamam mı böyle bir. Hani 1 2'yi falan izlemedim ya ben geç başladım.
Hı.
Baktım kanka adam sandıktan bir şey alıyor tamam mı?
Hı.
Hani şu köylü şey inek şeyi var ya inek doğurmak için.
İnek neyi?
Onun yumurtası var ya.
Beyler, beyler çıkın uyuyacağım.
O köylü yumurtası.
O işte köylü yumurtası mı ne? Adamda o var amına koyayım.
Gördüm gördüm. Ben de onu gördüm. Yapacak bir şey yok yani ne yapalım.
Adamlar hem şey kullanıyor.
Hadi beyler. Kanka kim çıkıyor hadi.
Bekle ben yatarım.
Ben izlemem abi. <laughs> Ben çıkarım.
Ben yatarım.
Ben çıkarım.
Siz çıkın. Ben yattım. Arkadaşlar bugün güzel bir büyü masası yapmak istiyorum ya vallahi.
Bekle hemen çıkıyorum.
Büyü masası lazım yani. Size.
Çıktım.
Tamam gelin.
Tamam gel.
<clears throat> Kitap, kitap var mı kitaplık? Kitabı neyle yapıyoruz? Kitap.
Bu ara kafam rahatsız.
Kitabı deriyle yapıyoruz. Deri için bize inek lazım. İnekleri çiftleştireyim ben hemen. Bugün hayvancılığı yapmayı düşünüyorum. Bayağı hem de. Gelin oğlum gel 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 gel. Çiftleş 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 çiftleş.
Burada çok maden yok abi ben dönüyorum ya.
Yapabiliyor muyum? Yok şu an yapamıyorum.
Ya sen buradan kaç tane elmas buldun?
Kanka oradan ben 30 tane falan buldum ya.
Çınar yarın matematik yazısı var. Ne düşünüyorsun? Çınar yarın benim maça geleceğiniz mi lan?
Ne, maçım var yarın Baran.
Ben çalış.
He.
Kaçta?
4'te.
Hemen gelirim belki maçına izlemeye.
4'te kimle yapıyorsunuz?
Kanka bir şey Mamak Belediye ile.
İlk 10, ilk 11 misin?
Belli olmaz ki daha.
Aha. Galiba.
Geliyorum o zaman.
Belli olmaz ki oğlum daha onlar.
Geldiğimizde ilk 11 olmazsa sikerim abi. Ana.
Mal ama hoca bazen böyle nasıl desem ilk 14'leri oynatıyor sonra bize atıyor.
İlk 14'leri mi oynatıyor?
He.
2014'leri.
Taktiksel. Ananı.
Gir.
Girdim ya.
Ne oldu? Nasıl yani?
Oğlum onu geçin. Ben,
Söyle bana.
ben birleştirmeyi yani birleştiremiyorum am. CapCut'tan yapıyorum olmuyor.
Baltam kırılıp kırılıp duruyor ortalığı, sikeceğim şimdi az kaldı.
Ben bakırdan eşyalara geçeceğim ya. Ne abi?
Laz gibi bakırı seviyor galiba.
Taştan daha iyi çünkü. Taştan daha iyi. Hayır hayır taştan tam işte taştan daha iyi şey bakır.
De no.
Ne? Abi onu bak onu demiyorum bak.
Ha, Baran'ın buraya gelmesi kötü oldu ya.
Diyorum ki hani taşla yapılan kötü ya. Bakır ondan daha bir yani bir tık daha üst. Oğlum bakır daha üstün diyorum ya.
Kanka vallahi bir sikim anladıysam.
Bak bak şimdi bakır aldım. Bakırla yeni eşyalar yapacağım anladın mı? Onu diyorum.
Sebep?
Hı hı onu diyorum. Öyle dedin anlamadım.
Peki neden bakırla?
Kanka taştan daha iyi ya.
Ha.
Demir yok ki.
Abi aklımda çok güzel fikirler vardı da. Fikirlerin hepsi yalan oldu ya.
Abi deri istiyor mu? Altın çizme gelmiş. Deri istiyor mu deri? Gel. Ben senin sandığına koyarım. Ben senin sandığına koyuyorum. 3.
İyi lan iyi. Var ya harbi aklımda felaket şey vardı. Ahır yapacaktım. Çok güzel bir ahır yapacaktım da. Kanka büyük bir ahır yapacaktım da Baran geldi ya yanıma. Yapamıyorum işte. İşte öyle yapıyorum işte.
Bura daha iyi. Bura benim ilk göz ağrım.
Ben benim yerimden memnunum abi de. Aklımda bir evi baştan ev mi yapsam diye geçiyor ya. Üzüldüm ama hiç sıkıntı yok. Oğlum elmas kürek ne kadar iyi la. Dur ben bir şey yapayım mı? Hemen bir iki dakika video şey yapacağım. Arkadaşlar ben öncelikle şuraya düzlüyorum. Buraya bir ahır yapacağım. Ondan sonra aklımda bir madene inme şeyi var. Tabi uzun olmazsa bir madene ineceğim. Burayı ayarlayacağım. Ben burayı hemen düzleyip geri geleceğim. Allah'a emanet. Ne diyor? Bye bye. <laughs> Çınar elmas var mı? 3 tane. Borç. Borç versene diyecektim. İyi lan iyi.
Harbici misin? Kanka ahırı direkt şuraya yapsana, şuraya bir yere. Şuraya.
Kanka buraya düzledim ya. Hiç uğraşamam şu an.
İyi. Sen bilirsin. Abi gel bak deri istiyor musun?
Şey de vardı.
Abi ben koyarım o zaman buraya deri.
Yarım basamak olan var mı?
Ne kanka?
Yarım basamak. Alayım mı?
<sighs>
Çınar yemek var mı? Yarım basamak aldım kanka. Ahır yapıyorum. Hı hı. Hı hı.
İki tane var.
Ben sana verdim ya orada oğlum. Onu git dik git. Ben aslında küçük bir şeker farmı yaparım da şimdi küçük ya. Beyler
Haktan'ın yaptığı şey aklıma geldi ya.
şeker kamışı farmı benim.
Haktan'ın yaptığı kaktüs farmı vardı ya. <laughs> O aklıma geldi amına. <laughs> Yarrak kadar bir şeydi ama. Kaktüs farmı ne işe yarıyordu?
Çok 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 tatlı şey yap. Kanka XP. XP. Upside down. Na na na.
Üzüldüm ama hiç sıkıntı yok. Gözyaşı dökerken bile yakışıklıyım.
Dökerken bile yakışıklıyım. Ben artık affedemem seni aşkım vallahi. Sen sence buna alışır mıyım? Sen beni kaybetmekten başla. Sen beni kaybetmekten başla.
İyi ben sen.
Abi benim şunu şarja takmam gerekiyor. Yoksa bu direkt iflas edecek amına. Telefonu tak baba şarja devam edelim. Sonra şunu koy. Şu bir erisin. Şimdi gencolar bizim aynen. Geç baba buraya. İlk güzel bir kılıç yapalım. İlk bunu yapalım.
Bir şey soracağım. Birisinin doğum gününe çok az kaldıydı. Kimdi o?
Adil. Yok abim abim.
Çınar, Çınar senin doğum ne zamanla?
Abim.
Hı, uyuyorum. Gidip uyuyacağım.
Upside down.
Uyuyorum.
Ben de uyuyorum bekle. Gel.
Hadi. Hı. Ya.
Arkadaşlar uyuduk şimdi. Şöyle bir şey yaptım.
Gözyaşını yakışıklıyım. Ben artık affedemem seni aşkım.
Yerleri daha yapamadım. Şimdi yerleri yapıyordum, kazıyordum yerleri. Şöyle şimdilik.
Kömürü olan nur yüzlü birisi var mı?
Kömür bende vardı galiba ya. Git bak sandığıma.
Kardeş koşamıyorum, nasıl alayım am?
Aa gel bak şu an kazıyorum ben, kömür kazıyorum. Bekle vereceğim sana.
Dur bekle, şu yemekleri bir pişireyim.
Kaç tane lazım kömür?
Kanka fark etmez ya. Ne kadar veriyorsan ver, meşale yapacağım zaten.
Kanka buradan 16 tane çıktı. Aa, 17 tane çıktı. Gel.
Oğlum benim ev var ya, harbi felaket oldu ha.
Baran gel.
Dur kardeşim bekle, gel evime, ben seni bir konuk edeyim. Testo Taylan.
Ev ziyareti.
Testo Taylan. Aynen.
Al kardeşim attım.
Sağ ol kardeşim.
Kanka ev sanki bir tık büyük olmuş senin ya.
Kanka öyle ama işlevi büyük yani, anlarsınız ya.
<laughs> Aslan.
Tabii. Hani siz yani ne sanmıştınız ki? Harbi yani.
Haklısın kanka, pardon.
Bence de öyleyim yani. Çınar'ın hakkını... Oha Çınar sana ne diyor oğlum Çınar? Namusun elden kaydı ha.
<laughs> Namusumu unuttum mahallede.
Beyler her bakır eşyalara geçtim şu anda. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Upside down.
Baran sen video çekiyor musun?
Çekmem kardeşim.
Vay be.
Niye çekmem mi gerekiyor? Abi ben şu laleleri alacağım şuradan.
Peki şöyle yaptım.
Şu laleleri al.
Elimizde yarım basamak olduğu için yarım basamak yapıyorum şu an.
Lale. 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 Hale. Hale. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma.
Tamamdır.
Ben dedim ama söyle. Na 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 na. Na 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 na.
Şimdi bakayım şurada basan.
Ah.
Aa, bak.
Deneme, kaçma, kovalama. Arkadaşlar benim buraya storm olduğu için ben buraya güzelce bir B yazacağım.
Hmm. Tabii ki yani Baran yani anladınız.
Aslan.
Kral yani kralın ismini başka nereye yazabilirim ki? Çiçek. Bak bak çiçekler lazım görüyor musun? İşte sizde bu beceri olmaz. Siz bunu yapamazsınız bak. Ben size söylüyorum.
Şunları alalım. Benim yemeklerim burada.
Lucas Sinclair.
Bunlar olsun.
Love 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 love. Oğlum ben Çınar. Çınar gel bir Çınar buraya.
Hı.
Çınar ben sana olan aşkımı nasıl göstereceğim biliyor musun?
Oğlum şuraya basma kanka ya.
Kanka dur ya öldün mü amanım ya dur bekle gel. Ben sana olan aşkımı nasıl göndereceğim biliyor musun? Aa böyle. Tık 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 tık.
Bir tane kanka.
Oğlum kova kıtlığı mı var la? Hayırdır baba la.
Vay baba şey yaptı buraya. Getiriyorum bekle.
Beyler şu an o felaket geliştim ben ha ikinci günde ama. Sen harbici misin bu arada?
Ama gibiyimsiyim.
Sen harbici misin? Bir dakika. Oha oğlum bu adam.
Kanka taş daha güzel ya.
Bu adam. Hak'tan baba.
Geldi. Altı mor Reis Santana.
Hak'tan babam. Hak'tan babam olsaydı yaşatmazdı ikiniz de ha. Hatta üçümüz de. Abi lav maden. Dur bakayım ben nerede gördüm lavı ya?
Da şu aşağıda maden de var ya. Bizim girdiğimiz var ya.
Senden geçemiyorum ben. Beyler bu arada bu bakır yani elmas alabiliyor mu?
I don't know. Ama alamıyor diyelim.
O zaman demir toplarım sıkıntı değil. Çınar ne yapıyorsun kankicim buraya?
Ananı sikeyim. Tövbe tövbe.
Çınar ne yapıyorsun kankicim buraya sen? Çınar. Çınar.
Şöyle ha.
Sen ne yapıyorsun kanki buraya? Ananı sikeyim var sikeyim. Oo! Beyler benim bura var ya tam Amazon yeri ha. Bataklık falan filan ben var ya tam bir tasarım. Ben mimarım abi ya. Yani özledim ama. Çınar bir çapanı versene kardeşim bana.
Çapam. Al kanks.
Nerede dans edemem. Hayır. Sesin gelmiyor. Sakın deneme kaçma kovala.
Oğlum bizim indiğimiz maden de var lav ya. Oğlum vallahi var.
Oğlum
Ya o kadar fazla yok. Ama var yani bayağı.
öyle yap.
Arkadaşlar ben de şurayı bitireyim. Ben de öyle aç. Bana baltasını vermek isteyen delikanlı var mı?
Al kanka orada. Balta var mıydı hatırlamıyorum. Yani. Şunda var. Ha balta var, al orada.
Aldım kanka. Can onları da aldım. Bak bir işe yarar belki.
Al al.
Uyuyacağız mı? Bekleyin o zaman.
İnşallah yarın matematikten 100 alırım bari ya.
Kovayı yapsana oğlum.
Kral hadi uyuyun artık.
Oyundan çık o zaman da bari biz uyuyor amına koyayım. Bana 3 tane demir versene. 2 tane. Tam 3 tane demirim var. Tam gerek yok.
Demirim yok ki amına.
Tam bende varmış. Eyvallah, gerek kalmadı. Yürü Baran. Baran yürü.
Maden nere?
Çınar bekle bizi, beraber gerek. Anne bir sus ya, bir sus. Sussana anne. 2 dakika. Biliyorum öyle yapacağız zaten. Arkamda mısın bana? Hı. Suyu çekmedin değil mi?
Kanka ölürüz ki amına koyayım. Gitmeyek boş. Ne adamı la?
Ben direkt kendimi kapatıyorum amına koyayım.
Çınar yaptı.
Pardon abi.
Çınar bir in bakalım olacak.
Bas Baran bas, çok söylüyoruz kardeş. Bas amına koyayım. Bak yine öleceğim galiba. Hı. Bas abi.
İndin mi?
İndim indim, bir şey yok. Bas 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 bas.
Ben de geleyim.
Bas Çınar bas. Ananı önümde zombi var. Çık lan. Kaçtım vallahi kaçtım. Bak. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Ne? Evet. Evet.
Çınar sakin geldim.
Baran dikkat et. Ben şu an elmas kazıyorum.
At bana benimkileri kardeşim.
2 dakika beni beklesene kanka. 2 dakika beni bekle. 2 dakika beni bekle, beni gezeceğiz. Bekle 2 dakika. Bekle.
Kanka dur ben de bir envanter düzenleyeceğim.
Tamam getiriyorum. Bağırma ya. Biliyorum yaptım. Baran geldim.
Oynuyoruz.
Devam ediyoruz biz. Tamamdır.